Merhabalar. Bugün şans üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi şansın bir takım doğaüstü olaylara bağlı olduğunu düşünen insanlar var ama aslına bakarsanız şanslı insanlarla ilgili yapılan Amerika'da bir araştırma var. Kendini şanslı düşünen, kendini şanssız düşünen kişileri toparlamışlar ve bunlara sayısal loto gibi şans oyunları oynatmışlar ve bir bakmışlar ki aslında şanslı olduğunu düşünen insanlar sayısal lotodan daha da fazla kazanmıyor. Ve demek ki demişler ki şans bir takım psikolojik etmenlere bağlı. Mesela dışa dönük olmak gibi. Mesela şanslı insanlara baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Bir kuyruğa girdiğinde, bir dışarıda herhangi birisiyle iletişim halindeyken kendini sevdirebiliyor ve mutlaka sohbet ediyor ve mutlaka o kişiyle bağlantı kurabiliyor. Dolayısıyla şanslı insanlar daha dışa dönük, şanssız insanlar daha içe dönük olduğu anlaşılıyor burada. Ve bunun da yanında şanslı insanlar sezgilerini dinleyen insanlar. Yani mutlaka ya bahçe işleriyle ilgileniyorlar, ya meditasyon yapıyorlar, ya iç dünyalarına dönecek bazı egzersizler yapıyorlar. Dolayısıyla da sezgilerini dinledikleri için de şansları daha fazla oluyor. Ve diğer etmen, üçüncü etmen, şanslı olduklarını hayal ediyorlar gözlerinin önünde. Çünkü beyin gerçekle hayali ayırt edemediği için şanslı olduğunu telkin etmek de yine şansı arttıran etmenlerden biri. Çünkü şanssız insanlar da şanssız olduğunu hayal ediyorlar genelde. Ve diğer etmen, dördüncü etmen çok önemli. Şanslı olan insanlar çok sakin ve rahat insanlar. Yani diyelim ki bir kriz anı yaşandığı zaman yine dingin kalmayı başarabiliyor ki sorunları çok daha hızlı çözebiliyor. Zihinleri sakin olduğu için fırsatları çok daha çabuk görebiliyorlar. Zaten bu konuyla ilgili biz Atakan Bey'le beraber bir seminer yapma fikrimiz var kafamızda. Şans Okulu diyeceğiz adına. Ve burada da ben videoda da gerektiği kadar bilgiler vereceğim şansla alakalı. Teşekkürler.